Dolgu ve botoks hakkında yanlış bilinen çok şey var. Hadi bu yanlışları düzeltelim. Ben KBB uzmanı Doktor Kübra Aktan.
Botoks dudakları dolgunlaştırır mı?
Hayır, botoks dudakları dolgunlaştırmaz. Botoks sadece kaslara etki eden bir toksindir. Dudakları dolgunlaştıran dolgudur.
Tüm kırışıklıklar botoksla düzelir.
Aslında bu tam anlamıyla doğru değil. Mimik hareketlerine bağlı oluşan alın çevresinde, göz çevresinde olan kırışıklıklar botoksla büyük oranda düzelir. Ancak orta yüzde hacim kaybına bağlı oluşan nazolabial bölge kırışıklıkları gibi derin kırışıklıklar ise dolgu ile daha sağlıklı şekilde düzeltilebilir.
Botoks sonrası mimiklerimiz donuklaşır.
Aslında bu doğru değil. Doğru dozda yapılan bir botoksla sadece mimik hareketleri azalır ve doğal bir görüntü elde edilebilir.
Botoks bağımlılık yapar.
Tabii ki hayır. Botoks zaten hastadan hastaya değişmekle birlikte etkisi 3-6 ay süren bir toksin. Yani bağımlılık yapmaz, etkisi de geçicidir.